İslam'da evliliklerde genelde böyle kadının bir hakkı yokmuş gibi yansıtılıyor hocam. Bu doğru bir şey mi?
Tabii ki doğru değil.
Hı hı.
Tabii ki doğru değil. Yani bir sefer bunu şey üzerinden yürütüyorlar. İşte efendim kadının iki kadının şahitliği bir erkeğe denk düşüyor meselesi üzerinden yürütüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir de miras meselesinde kadına bir, erkeğe iki şeklinde yürütüyorlar. Yani sadece bunun üzerinden yürüsün. Bu bir sosyoloji. Bu bir sosyoloji. Sadece bu kısa örneklemelerden, örneklemen üzerinden yürüsek bile kadının İslam'da geri plana itildiği, ikinci konuma düşürüldüğü gibi bir şey söz konusu değil. Mesela örnek üzerinden gelecek olursak hani kadın, iki kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine denk deniyor ya, burada da kadın ikinci sınıf pozisyona düşmüş gibi oluyor. Halbuki orada, bu da ayrı bir konu ama bunu birkaç cümleyle geçiştirerek diğer noktaya gelelim. Orada kadının merhameti, kadının duygusallığı, kadının hassasiyeti onun yanlış yapmasına meydan vermesin şeklinde İslam bir dengeleme yapıyor. Yine bir kadınla dengeliyor tabii ki.